Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte hapishaneden kaçış oynayacağız arkadaşlar. Ne yapalım? Teleport deneyebiliriz. Nereye ışınlandı acaba? Çöle mi? Fail oldu bence galiba. Aynen fail. Rate diyelim. Energy drink diyor. Roket kendimiz bunu bir deneyelim. Nereden kaçalım? Pencere. Pencereden aşağı düşeriz diye düşünüyorum. Buradan kaçalım. Hadi kardeşim hadi. Koca kafalı. Şşş, yakalanma. Allah seni ne yapmasın ya. Rate from start diyor. Rate diyelim. Abi niye aynı yere geliyoruz? Ha dur, click diyor. Ona bir basabilir miyim? Onu hemen bir deneyeceğim arkadaşlar. Yok ha oluyormuş. Aa, geç kaldım. Dur ya, bir daha yapacağım, bekle. Rate rate, aynen aynen. Hemen hızlı bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Başka bir yerde var mı? Yok. Tamamdır. Kaç. Aha. Tamam. Şimdi bu diyor. Şunu diyelim aynen. Bu tarafa. Öldüm mü? Ha, ölmedim. Jetpack diyelim. Nasıl ya? Abi kullanmayı bilirsen ölmezsin. Bu nasıl bir şey? Ya abi şansına tüküreyim senin. <laughs> Aynı yere geldi salak herif ya. Paraşüt diyelim. Arkadaşlar hadi atla ya. Böyle değişik videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Bir de yorumlara bahsedebilirsiniz böyle değişik videolar gelsin diye. Tabii ki de atarız yeni videolarımız. Değişik videoları. Senin elin nasıl yanmıyor şimdi diyecektim. Haklıydı çıktım yine. Hadi. Aa. <laughs> Ya Allah'ım ya. Şansa bak ya. Bunu denedik. Hadi son olarak bunu deneyelim. Bu pompalar duvara yapışmaz ki ya bence. Ne oldu? Yendik mi?
Ha, kaçtık. Tamam. Yine aynı şeyi yaparsak ne fark olacak? Dur bir ölelim. Bir ölelim bir biz. Tamam, öldük. Şu. Bunu bir deneyelim. Enerji drink diyelim bir. Düz duvara mı tırmanacak? He arkadaşlar, çok hızlı olduğu için o oraya o kadar hızlı hareket ediyor ki o hem güçlü hem hızlı hareket işte. O zaman biz böyle her türlü kaçarız. <laughs> Ne olacak acaba sonunda? Ha, kaçtık mı? He, süresi bitiyor olabilir belki. Aynen bitti. Şu arkadaki çalıdan anlayabiliriz. Bu da kalp krizinden gitti. Roketi bir deneyelim ya. Öleceğimi biliyorum ama yine de bir deneyeyim. <laughs> Ha, bu böyle şans mı olur ya? Bunun neymiş? Ha, Jackie. Brawl Stars'taki Jackie gibi kazma aleti. Ne oldu? Şunu deneyelim mi? Bomba mı? Skip de. Aa, görünmez olduk galiba arkadaşlar. Aynen görünmez oldu. Kaçıyor kaçıyor. Ha, yandın sen. Rate diyelim bir daha. Crowbar diyelim. Abi onu aşağına kapıyı açsana. Öldün. Çık. Buraya. Aa, basamadım. Geç kaldım. Rate from the teleport olmadı. Şunu deneyeceğiz. September 12 3 number 4. Hakim karşısına çıkmış. He, gününü mü bekle diyor, ne yap diyor. Bir şeyler bir şeyler anlatıyor.
Hadi arkadaşım hızlı ol. Şu an arkadaşlar hakim karşısında konuşuyor herhalde. Neler yaptığını falan mı yapıyor anlamadım ama. Hadi ya, failsa hızlı ol kardeşim, bekletme bizi ya. Adalet, terazi. Para değil. Yok ya, B çıktı. Yok. Ha, bu şeymiş. Ha, bu ne? Ay nereye gittin abi ya? Allah seni yapmasın. Tam yüklensin. Play'de. Şu adamların konuşmasını geç. Biz ne yapmıştık? Aynen şunu bir de alalım. Sen bir git aşağı, bir git abi. Aynen. En dibe ulaştı. Crowbar diyeceğiz. Buradan aşağı düştün. Hemen şu kapıya gideceğiz. Bas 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 bas. Hadi çık yeşil şey, yeşil şey çık. Bas bas buraya. Lan ne yaptı? Arkadaşlar burada benim bir suçum var mı? Söyleyin ya. Bas buna. Aynen. Abi bastım. Aynen, heh, şimdi oldu galiba. Öldün. Buraya basalım. <laughs> Ya. Rate. Aşağı aynen. Şimdi yukarıydı galiba. Neydi bu? Abi daha bu. Ya ben senin var ya. Arkadaşlar orayı sonunda geçebildim. Şimdi oradan tam yukarıya gittim. Adamın duvara falan tırmandı. Bir şeyler oldu. Get ready diyor. Burada ne yapacağız? Sen sıçtın, kaç. Ya boş ver bunu. Biz bu oyunu bitirdik galiba ya, bunu bastıydık. He, bir de window deneyelim, pencere. Kesin aşağı düşüp öleceksin ama yine de deneyelim. Aynen ben demiştim. Rate, teleport değil bunlar. Click. O oraya nasıl kesiyor ya demiri? Bas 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 buraya. Bas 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 buraya. Tamamdır. Aferin sana.
Oh my god. Şu sopayı deneyelim. Abi bomba sen de patlarsın, mal mısın ya? Rate'i yine aynı yer. Bu sefer sol diyelim. Oradan kaçmıştık. <laughs> Ya yemek masasına düştü. Yine rate diyelim. Demeyeseydik keşke. Neyse sağa gitsen. Beklesek ne oluyor? Bir şey olmuyor. Tamam arkadaşlar, yine devam ediyoruz. Jetpack miydi daha demin, ne yapmaydık? Yani bunu yaptık. Gitsen elin bir yanı versin. Ha doğru, bu değildi. Burada araba kaza yapıyorduk. Hepsine kurtulduk biz ya. Jetpack değildi. Paraşüt, heh buydu doğru. Bas, bas, bas. Başka bir şey var mı diye deniyorum arkadaşlar. Yoksa en başta zaten kaçtık biz. Aynen bitiyor galiba ya. Rate diyor. Baksana. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.